Hepsini yemiş. Hepsini yemiş. Ondaymış. Ondaymış. Karnını sıksam acaba başka çıkar mı? Başka var. Fırını yaktığımızın kokusunu aldı. Yine geldi pezevenk. Neyse ona ben bir yumurtalı ekmek yapayım da görsün.
Balık ver oğlum bana. Ver.
Şimdi aldığımız yumurta.
Bunun içine böyle ne var? Çok ilginçmiş ama.
Çok güzel. Köy yumurtası bu.
Tadına bakalım.
Bak bakalım.
Hmm.
Güzel değil mi?
Çok güzel.
Biliyor musun o işi ya?
Çok lezzetli.
Hmm, demek ki şimdiden sonra yumurtayı aynı yerden alacağız.
Biraz da ben yiyeyim. Biraz da ben yiyeyim.
Evet, biraz sen ya.
Birisi.
Hmm.
Uy, arıyorum.
Hele bakmayayım şuna.
Harika.
Ha?
Ha.
Aa şuna bak, yumurtalı yere bırak, ısır. Nasıl?
Hı hı.
Çok güzel ama.
Hı. Buraya atabilirsiniz. Ne yapıyorsun?
Afiyet olsun.
Hı.
Çok başarılı.
Denemezsen ne bileceksin? Her şeyi deneyeceksin hayatta alemde.
Tabii denemeden bir şey sahibi olamazsın.
Hı.
Köpekler bulaşıkları yalıyor. Hoş, kovala, kovala onlar, kovala, kovala.
Uç! İt oğlum. Onun taş fırın. Taş var mı?
Ta, taş, taş nerede taş, taş. Ha, hoş, hoş, hoş.